Tüm izleyicilerimize Yenikapı'dan selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Tabii bugün kuzeyin incisini, yani yüzen şehrimizi, tüm hemşehrilerimizi ve yöresel lezzetlerimizi, kültürümüzü aynı zamanda tüm hemşehrilerimizle buluşmak için Yenikapı'ya taşıdık. Dolayısıyla bugün burada tabii havanın da güzel olması münasebetiyle tüm hemşehrilerimiz şu anda akın akın Yenikapı'ya geliyorlar. Dolayısıyla hem bugün üç gün boyunca özellikle Yenikapı'da hemşehrilerimiz tekrar Sinop'un en önemli e, yani lezzetlerinden bir tanesi bir tarafta nokulumuz ve mantımızı tatmak adına ve aynı şekilde bir tarafta kültürümüzü tekrar yaşatmak için, bir tarafta bugüne kadar yani özlem olan kestanedir, kış armududur, elmadır, bunları ve Boyabat'ın pirincidir, bunları Erfelek'in kestane e, balıdır. Bunları tatmak için özellikle hemşehrilerimizle beraber şu anda böyle bir kültür buluşmasını hep beraber sergilemiş oluyoruz. Dolayısıyla bugün İstanbul'da tüm hemşehrilerimizi özellikle ben Yenikapı'ya davet etmek isterim. Çünkü bugün üç gün boyunca hemşehrilerimize hizmet etmek adına biz bugün bu kültür buluşmasını uygulamış olduk. Ona istinaden de burada hani ben gitmesem bir şey olmaz anlayışın değil de ben gideyim de hemşehrilerimle buluşayım, öbür taraftan lezzetleri tadayım. Onun için ben özellikle tüm hemşehrilerimizi, İstanbul'da yaşayan tüm hemşehrilerimizi Yenikapı'ya davet etmek isterim. Onun için Sinop'un bu güzel insanlarını, doğru insanlarını ve bu bayrağın altında yaşayan bu kıymetli değerlerimizi özellikle Yenikapı'ya gelerek en azından hoş sohbet etmeleri açısından Yenikapı'ya beklerim. Bunun için özellikle şunu da ifade etmek isterim. Hep biraz önce e, tekrar aynı şeyi konuştuk. Sinop deyince ilk önce akla evet doğal coğrafyanın içerisinde denizi, ormanı, evet bir tarafta aynı zamanda ürünleri geliyor ama en kıymetli olan şey şudur. Sinop'un insanları çok değerlidir. Çok uyumludur. Topluma, millete, vatana hizmet yapmak adına her tarafı bütün dokuz ilçesiyle beraber seferber olan bu insanlarımızı özellikle tüm hemşehrilerimizin de eğer ben de bir Sinoplu tanımak istiyorum diyorsa bu açıdan Yenikapı'ya özellikle gelmelerini arz ederim. Çünkü Sinop'tan hiçbir bir kişi dahi terör örgütüne mensup olmaz. Bir tane daha vatan haini olmaz. Bu coğrafyanın içerisinde Cumhuriyetimizin kurulması için bizim milletimiz toplumumuzda barış için, mücadele için vatan topraklarına sahip çıkan bu milletimizi özellikle Yenikapı'da tüm hemşehrilerimizi bekleyerek tanımalarını arz ederim.